Kişinin genel enerji akışıyla güncel ve olası durumlarınızla ilgili açılım yapacağım. Yani ilişki açılımı olacak. İzleyen arkadaşlarıma özel açılım olacaktır bu açılımım. Yapmanız gerekenler her zamanki gibi aklınızdaki kişinin ismini 3 kere söyleyeceksiniz. Onun güncel enerji akışını buraya davet edeceğiz arkadaşlarım. Hadi bakalım, şimdi gözlerinizi kapatın. Derin nefeslerle beraberinde aklınızdaki kişinin ismini 3 kere söyleyin. Onun enerjisini, durumunu, düşüncelerini ve zihniyetini buraya aktaralım. Neler olacak? Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar ne yapıyorsunuz tabii ki de? Abone olup tüm bildirimleri tıklamayı unutmuyorsunuz. Birebir iletişime geçmek isteyen arkadaşlarım olursa Instagram hesapları üzerinden benimle iletişime geçebilirsiniz arkadaşlarım. Hadi bakalım. İzleyene ve dinleyene özel bir açılım olaraktan kolektife özel bir açılım. Her zaman ne diyorum arkadaşlarım? Uyanı alacaksınız, uymayanı evrene göndereceksiniz. Amaç burada bu. Evet arkadaşlarım, başlıyoruz. Aklımızdaki kişinin güncel enerji akışlarında olası durumlarla alakalı bakın neler olacak, ne var, neler. Direkt bana engellerden bahsetti. İletişim kesikliğinden bahsettiniz direkt açar açmaz kartlarımı. Hadi bakalım, uyanı alacaksınız. Lütfen uymayanı evrene gönderin. Aklımızdaki kişinin güncel enerji akışlarında size söylemek istedikleri durumlar neler olacaksa bizi tek tek aydınlığa kavuştursun. Öncelikle arkadaşlarım şu kartımı şöyle ittireyim. <clears throat> Bana burada vermiş olduğu bazı aranızda blokajlar ve engellerin olduğunu, iki kişiyle alakalı bazı problemler, ilişkilerinizde problemlerin gündeme geldiğini görüyorum. Mesela nedir bu? İletişimleriniz devam ederken kesilmelerin olması ya da tamamen iletişimsizliklere devam eden bir enerji içerisindesiniz. Her şey çok güzel giderken birden ansızın iletişimini kesmiş, hatta bir bakmışsınız engeller konulmuş bile olan arkadaşlarımız var burada. Bu açılımda, yani bu enerjilerde bunlar var. Şimdi bana burada vermiş olduğu üzülmeleriniz var. Çok üzülmüşsünüz, çok canınız yanmış. Yani bunu hak etmediğinizi söylüyorsunuz. Özellikle izleyen arkadaşlarım. Ve aklınızdaki kişi özellikle para kralı bir karakter olabilir. Paraya çok önem veren bir insan olabilir. Bundan kaynaklı parasal konularla ilgili yatırım amaçlı para düzeyiyle alakalı biraz sıkıntıların olması, belki izleyen arkadaşlarımızın onun bu sıkıntısından kaynaklı ona destek olduğu gibi durumlar içerisinde bulunmuş. Parasal konularda destek olayım demişsiniz. Ona destek olmak istemişsiniz. Halbuki Onun üzülmesine dayanamadığınız için her konuda destek olma. Mesela ne yapmış olabilirsiniz? Onun adına para çekmiş olabilirsiniz, kredi çekmiş olabilirsiniz, olan paranızı ona vermiş olabilirsiniz. Hani böyle bir durum içerisinde olan arkadaşlarımız var burada arkadaşlarım. Ama bana burada kendi işini yapan bir aklınızdaki kişi görüyorum. Ya da tamamen kendi işlerine odaklanmış ya da kendi işini açmak için mücadele eden bir aklınızdaki kişi görüyorum bazı arkadaşlarımızın. Uğraşları var, kendi işini yapan, ikilemde kalan, belirsizlik içerisinde olan, ortak bir iş düzeyleri varsa bununla ilgili bazı sıkıntılar yaratan durumlarda olduğunu söyledi. Mesela nedir bu? Engeller, kader döngü ve babaç bir karakter oluşunda yorumlarsak şöyle vurgulayabilirim. Çünkü burada çok hayatlar var. Öncelikle aranızdaki bağlarda bayağı bir problemler var. Kesilen bağlarınızın sebebiyeti, kader çarkınızın aslında bir oluşu, bir şekilde blokajlar olsa bile kaderlerinize farklı insanları yer vermiş olabilirsiniz. Ya da aklınızdaki kişinin hayat enerjisinde başka bir kadın enerjisinde karşılaşmış olabilirsiniz. Belki de bu insanın geçmişi olduğu için eş faktöründen kaynaklı yuvası olan kader döngüsünde başka birinin olduğunu, başka bir kişiyle beraber birlikte yaşadığını ve aynı zamanda bundan kaynaklı iletişimsizliklerinizin arttığını görüyorum. Evet, bu babaç bir karakter olduğu için aklınızdaki kişi, yani baba faktörü olabilir, kendi işinin patronu olabilir. Aynı zamanda böyle bir adıma, yani kendi işini açma gibi durumlarda iç içe bulunan bir karakter olduğu için bazı blokajlarla karşılaştığını söyleyebilirim arkadaşlar. Ama şimdi burada öyle bir durum var ki, öyle bir <laughs> çok, çok enteresan bir durum var açıkçası. Yani nasıl anlatsam bilemedim ama üçlü ilişkiler olarak yorumlayabiliriz bu karmaşık ilişkileri. Ama bağlarınız o kadar bir ki ne kadar çok engelleriniz de olsa bir şekilde tekrardan aklınızdaki kişi engel varsa tekrardan bir araya gelme gibi durumlarla iç içe sokabilir. Yani tekrardan kader döngünüzün birleştiğini görüyorum. Eğer bir engel enerjiniz varsa. Evet arkadaşlar, diğer yönden de bir şeye çok üzülmüşsünüz. Neden? Çünkü aklınızdaki kişinin belki parasal konularda sıkıntı yaşadığı durumlardan kaynaklı para yardımı ya da para desteği de bulunmuş olan arkadaşlarımız var. Ya bundan kaynaklı da bazı olayları toparlama enerjisine ya da Bir şeyleri görme vurgusuna gitmişsiniz. Acaba ben yanlış mı yaptım? Çok değer verdim. Benden mi kaynaklı? O insanın üzülmesini istemiyorum. Evet, destek olmak istiyorum. Acaba doğru mu yapıyorum? Onun için iyi bir şey mi bu yoksa kötü bir şey mi gibi algılarınız oluşmuş. Evet arkadaşlar, hep uyum içerisinde olmaya çalışmışsınız. Kendi döngünüzde, çünkü sevdiğiniz için, çünkü aklınızdaki kişiyle alakalı bir bütün olmaya gitmek istemişsiniz. Yani tamamen bütünleşmek istemişsiniz. Uyum içerisinde olmaya çalışmışsınız. Ama bazı yapmış olduğu hatalarını başkası olsa görürsünüz ama sevdiğiniz için o insanın hatalarını maalesef görememişsiniz. Resmen hani hatta şöyle aynı tutmuş diyebiliriz, aynı tutmuşsunuz bir şekilde, hani yok o şekilde değildir, o yanlış anlamışımdır. Bir güzel olumlamalarla belki o kötü enerjiyi kendinizi çekmek istemediniz diyelim biz buna. Neyse arkadaşlar, hemen şuradan baktığımda bir şeylerden tırstığınızı görüyorum. Bir şeylerden tırstığınızı görüyorum derken mesela üçüncü bir kişinin size karşı bir kötü laf, bir kötü sözünden kaynaklı canınız çok yanmış olabilir ya da aklınızdaki kişinin sizi gerçekten incitecek bir durumda bıraktığını görüyorum. Yani hak etmediğiniz şeylerle sizi karşılaştırmış olabilir. Bundan kaynaklı çok kırılmışsınız, çok üzülmüşsünüz ve kendinizi geriye çekme enerjisine gitmişsiniz bazı konulardan kaynaklı. Ama hep mücadele vermişsiniz. Ya diyorsunuz ki ya neden olmasın? Hani neden bitti? Acaba bana bakıyor mu? Acaba beni gerçekten mi hani gözünden düşürdü? Bana bu neden bunları söyledi ya da bana neden bunları yaşattı gibi durumlarla iç içe bulunan arkadaşlarımız gündemde. Öncelikle bazı arkadaşlarımızın eğer evliyseniz eşin eş faktöründen kaynaklı evi terk eden bir eş faktörü görüyorum. Aniden gidişini görüyorum ya da tamamen bir bitiş enerjisine gitmiş engellerin girmesi, araya ikinci, üçüncü kişilerin girmesinden kaynaklı blokajlar girmiş aranıza. Yani bu nedir? Evlilik enerjisinde zaten soğuklukların olması ve bazı olaylardan kaynaklı yataklarınızı ayırmaya kadar gitmiş olan arkadaşlarımızı görüyorum. Yani siz zaten bazı şeylerin şüphesine gitmişsiniz ama onun üstüne durmak istemişsiniz ve araştırmacı ve ipucu döngülerine yoğunlaşmış olduğunuzu görüyorum. Yani nerede, ne yapmış, kiminle gezmiş, o gün nereye gittin? Hani sık sık araştırma enerjisi içerisine gitmişsiniz. Bir anda boğma enerjisi diyebiliriz biz buna. Hadi bakalım neden bu döngülerde olan arkadaşlarımız bayağı bir sıkıntılar yaşatmış ama Problemler, bakın neden bu kartları verdi bize. Engellerde arkadaşlar bir adım atılacak, yani engeller aşılacağını görüyorum. Özellikle birazcık vakit var ama bir ay içerisinde demek istiyorum. Bir ay içerisinde bu engeller kalkabilir, engeller, blokajlar aşılabilir. Bundan kaynaklı aklınızdaki kişinin, hatta bazı arkadaşlarımızın iki vurgusu var. 1 ve 2 enerjilerinde iletişimlerini tamamen kaldıracağını görüyorum. Eğer engel enerjiniz var ise blokaj, iletişimsizlik, haber alamama ya da iletişime kurma, iletişime geçme ama bir türlü bir araya gelememe gibi durumlardan kaynaklı engellerinizin kalkacağını görüyorum. Evet, bir şey çok üzülmüşsünüz. Çünkü neden? Her desteğine, her sıkıntısında destek olan arkadaşlarımız var dedik. Neden bu kartı verdiğinizde? Çünkü çok yıkım enerjilerine gitti, yıkım döngülerine gitmişsiniz. Tamamen bir bitiş yaşayan arkadaşlarımız var. Çok üzüldüğünüz konular, özellikle iki ilişkilerinizde tamamen bir bitiş enerjisine gittiğinizi görüyorum. Özellikle bu bitiş enerjiler evli olan arkadaşlarımızın ayrılıkları ya da tamamen bir karar alma ya da bir şeyleri keşfettikten sonra artık bunu tamamen ben bitirme enerjisine gideceğim gibi düşünce analizi altında olan arkadaşlarım var burada. Evet arkadaşlar, parasal konularda aklınızdaki kişiye parayı önem veren bir karakter ya da para kayıplarının yaşadığını görüyorum. Ve buna rağmen siz her konuda onun aklınızdaki kişinin üçe bölünmüşlüğünden kaynaklı hep destekçi olmuşsunuz. Hala daha böyle hani onun canı yandığında ona destek olmaya çalışan bir figür olarak burada sizi hissettim. Ama üçe bölünen bir karakter olduğunu, evet paraya çok önem veren bir insan ama para dilimini farklı boyutlarda, belki kumar olabilir, farklı para dilimlerinde olabilir, kullandığı için zarara uğradığını görüyorum. Ve burada arkadaşlarım gözlemleme enerjisindesiniz. Yanlış yapıyor mu, yapmıyor mu, doğru insan mı, yanlış karakter mi gibi analiz altına almışsınız aklınızdaki kişiyi. Çünkü bir deneme tahtası demek istemiyorum tabii ki de aklınızdaki kişiyi. Bir deneme enerjisine sokmuş olabilirsiniz. Şimdi ben buna bu desteği verdim. Bakalım ondaki tepki bana nasıl olacak, nasıl geri dönüş olacak gibi durumlarla iç içe giren arkadaşlarımız da var burada. Şimdi arkadaşlarım burada ne dedik? Babaş bir karakter analizini verdik ya da kendi işini açmakla uğraşan ya da kendi işiyle meşgul olan bir karakter kişiyi verdiniz bana. İkilemde kalan bir aklınızdaki kişi var. Dediğim gibi iki kişi arasında kalan bir tercih ya da tercih yapmak zorunda kalan bir kişi. Bir şeyleri kaybetmekten çok korkan, aynı zamanda kendi döngüsünde duygusallık olan, duygusal enerjilerle yüklü olan bir aklınızdaki kişi var.
Ama bir şekilde size artık böyle hani o dalgalanan iletişimlerden ya da dalgalanan bazı problemlerden kaynaklı netlik kazandırarak bazı problemleri aşarak geleceğini söyledi. Ama sanki böyle sizin bir tık daha üstte olduğunuzu ya da tam tersi olabilir bazı arkadaşlarımızın için. Hani şöyle bir kıyaslama analizine baktığımda aklınızdaki kişinin ikilemde kaldığı bazı olaylar var. Dedik ya burada babaç bir karakter olabilir, kendine ait bir ailesi olabilir. Bundan kaynaklı hani bazı şeylerin onun daha böyle denge problemlerini aşmasından kaynaklı ikilemde kaldığı sebeplerden ötürü hani daha böyle ağır bastığını söyledi kendi döngüsündeki şeyler. O yüzden birazcık toparlamakta güçlük çektiğini ama sizi de kaybetmek istemediğini söyledi. Ve burada bir şeyleri keşfettiğiniz olaylar var. Mesela ne dedik? Aklınızdaki kişiden şüphelendiğiniz, onun size aldattığına inandığınız bazı olaylar oluşmuş. Bundan kaynaklı bir araştırmaya girmişsiniz. Ne yapıyor, kiminle beraber, bugün nereye gitti ya da tam tersi evli olabilirsiniz. Eşinizden kaynaklı bir şüphe etmiş olabilirsiniz. Mesela bir telefon enerjisi. Hani bir şey tutmuşsunuz mesela, nasıl diyebilirim? İpucu arama enerjisine gitmişsiniz arkadaşlar. Bir ipucu sanki elinize bir şey, somut bir şey geçmiş. Onun üzerine doğru gitme enerjisinde olduğunuzu görüyorum. Bunun nedeni sizi çok üzdüğünü söyledi. Hani bu kartı neden verdin dediğimde ben bu olayla karşılaştığım için hani ben bunu hak etmediğimi düşünüyorum ve beni gerçekten çok üzüyor. Hani ben bunu bana nasıl yapar gibi bir gözyaşı akıttığınızı, üzüldüğünüzü görüyorum bu konuyla alakalı. Terk eden enerjiler var burada aynı zamanda ve yıkım döngüsü olduğunu da söyleyebilirim. Burada arkadaşlarım uzak mesafeli olduğunuz kişinin karamsar bir bağı var arka enerjisinde. Yani karanlık döngüler var. Aslında sizin hakkınızda çok güzel olumlama şeyler düşünürken aynı zamanda size her daim baktığını, aradan yıllar, aylar zaman geçmesine rağmen iletişiminiz olmasa bile bir şekilde sizi unutamadığını, aklından çıkartamadığını, çok geçmişinizdeki bir yerde ve ara ara rüyalarınıza giren ama hiçbir şekilde iletişim halinde olmadığınız kişi var ise bakın arkadaşlar kendine ait bir döngüsü var. Tamamen arkasını dönmüş olarak gözükse bile hala aklında ve zihninde sizin olduğunuzu görüyorum. Ama aklınızdaki kişinin öncelikle hani şöyle vurgularsam bir şeyleri toparlama enerjisinden kaynaklı o geçmişteki huzursuzluklardan bir an önce çıkmak istediğini, çünkü şu anki ruh halinde hiç mutlu olmadığını, eğer kendine ait bir dünyası, kendine ait bir algısı varsa bu algıdan çıkmak istediğini.